Arkadaşlar, şimdi takla göstereceğiz. Hmm. Onun için beş temel hareket var. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlar, yor, yorum, yorum yollayanlara kalp atacağım. Birinci hareketimiz bu. Birinci hareketimiz bu. Şöyle. İlk hareketi şöyle. Ay Allah. Şöyle. İkinci hareket şöyle. Üçüncü hareketimiz şöyle. Sonra beşinci hareketimiz, ayağımız yukarıda ya. Şöyle basacağız. Şöyle olmaz gerekiyor. Güle güle. Yaptıklarımı tekrarlamayı unutmayın. Like ve abonelerin yağmasını istiyorum.